Evet. Part 9'da kaldık değil mi arkadaşlar? Evet, part 9. Hoş geldiniz arkadaşlar. Aldatma part 9. 19. bölüm demek istedim. Karakterler biraz şey. Şu küçük villa olan arkadaşlarının, bu da zaten bizim evimiz biliyorsunuz. Devam edelim part 9. Arkadaşlar geç saatlerde falan attığım için üzgünüm. Çünkü yetişmiyordu. Dün de atamadığım için üzgünüm YouTube'e. YouTube sana ne yapacağımı bilmiyorum ama bugün ev turu yapacağım. Karakterlerimiz nerede? Hay aksi bekle. Evet, abimiz burada, ev turu yapacağım bugün.